İçki istiyorum.
Ben de sana onu soruyorum. Ne içeceksin?
Sen ne önerirsin? Allah kahretsin ya. Ya Deniz haklıydı galiba. Benden hiç hoşlanmadı. Topla kendini Aslı. Göster cazibeni. Şu barda duran barmen Mine'ye de, eşek Deniz'e de. Ya nerelisin sen?
İstanbullu. Ve gördüğün gibi çok işim var. İzninle.
O benimki canım. Elin kolun rahat dursun. Kapışmayalım istersen.
Oğlum ne yapıyorsun ya? Kendini köfte ekmeğe verdin, bu üçüncü lan.
Ne bileyim abi ben. Heyecandan ne yaptım biliyor muyum? İçerideki senin sevgilin değil tabii.
Aman pek kıymetliymiş sevgilin. Yediler sanki.
Efe. Oğlum bak ben Barda diye bir film izledim. Orada çok kötü şeyler oluyordu. Abi bir saat oldu. Ne yapıyor bunlar içeride? Ben dayanamayacağım. Vallahi giriyorum içeri.
Lan nereye? Oğlum manyak mısın? Dur bir çuval inciri berbat edeceksin ya.
Sıkılmadın değil mi bebeğim?
Eh biraz. Hani erken çıkacaktık. Ne zaman uzayacağız?
Az bir işim var. Ozan gelsin çıkacağız. Ne o? Sevmedin galiba. Tazeleyeyim istersen.
Bırak ya. Onun bira içeceği falan yok. Baksana derdi başka.
Ben böyle seviyorum. Yavaş yavaş.
Kuzu hadi bir saat oldu, nedir durum ya?
Üzgünüm beyler. Bu iş atar. Herifin sevgilisi varmış ya. Ya bana bakmıyor bile. Aslında olmasa ben onu çoktan ayarlamıştım. 2 dakikalık iş yani.
Aslı, mahsus yapıyorsun değil mi?
Ne oldu? Makyajlı falan görünce senin de fikrin değişti değil mi Deniz? İşte bütün erkekler aynısı.
Bir dakika, bir dakika ya tamam kuzu haklı. Bu hiç hesapta yoktu oğlum. Nerede onun sevgilisi? Göster bakayım bana.
Bak şuradaki işte oturuyor.
Şu mu? Sarışın mı?
Evet o. Ya bu tuvalete falan gidiyor herhalde.
Aha geliyor. Bu şimdi basbayağı onun sevgilisi mi?
Yani öyle gözüküyorlardı.
Tamam ben onu halledeceğim.
Nasıl halledeceksin abi? Manyak mısın sen?
Oğlum halledeceğiz bir şekilde işte Allah Allah. Deniz sen şimdi dışarı çıkıyorsun. Kuzu sen de yerine geçiyorsun tamam mı? Yalnız ben bu kızı tuvalette bir şekilde paketlersem sen de hemen bu çocuğu tavlamaya bak. Çünkü vakit çok geç oluyor tamam mı? Hadi hadi.
Şşt, barmen. Versene bir tane daha. Yeterince hızlı mıymış?
Çok.
Pardon, affedersiniz. Ha, pardon. Bakar mısınız?
Kimsin sen ya?
Bir dost diyelim.
Sevgilim ne yaptın? Sıkılmıyorsun değil mi?
Sıkıldım Engin. Hem de çok sıkıldım.
Ne oluyor ya?
O kafanı kim yardıysa git ona sor. Oh, eline sağlık. Çok iyi yapmış.
Ya yetti be! Cehennemin dibine kadar yolum var. Benden bu akşamlık bu kadar abi. Çağırın Ozan'ı baksın yerime.
Ya dursana bir dakika. Artık sevgilin de yok. Buradan nereye gidiyorsun?
Yuh ya! Herifin de sevgilisi varmış ha.
Ya. Aha.
Eyvallah ya. İyi oldu söylediğin. Kestim hesabını. Sağ ol.
Ne demek ki her zaman. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Bak, bak işte bu kız gördün mü?
Abi sen ne söyledin pek kıza?
Ne söyleyeceğim birader? Gerçeği söyledim. Yani o Engin Efendi'nin kafasının ne zaman, nerede, nasıl yarıldığını hepsini bir bir anlattım.
Oh iyi olmuş.
Zaten bu herif bu kızı devamlı aldatıyormuş birader ya. Kız bunu kaç kere basmış, bu kaç kere tövbe etmiş ama aynı terane.
Erkek milleti işte ne olacak?
Almanyalı bu arada sen de kusura bakma ama herifçioğlu her akşam mümkünse başka bir kızla çıkıyormuş.
Hadi canım yok artık.
Şşt, geliyorlar geliyorlar.
Bak inanmıyordun şimdi de bu gece de kuzuyla gidiyor.
Efe akıtırım pekmezini ha. Masum yapıyorsun lan. Ben vazgeçiyorum oğlum.
Dur abicim ne yapıyorsun ya? Yüzlük yüzlük kuyruğuna geldik şurada.
Ya ben de bu kızı sokakta bulmadım abicim. Eğer bu kızın başına bir şey gelsin yemin ederim hiçbirinizi affetmem.
Bizim arkadaşlarımız da bu kadar işte.
Değiş tonton değiş kaybolun. Gelin gelin. Taksi taksi. Öne bin öne.
Hadi hadi atla.
Abi hemen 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 hemen.
Abi önce
Yürü, yürü hadi.
Oğlum bu ne hal? Görevden mi? Nereden?
Ben en önemli görevimi yapmamışım be baba. Sen ne görevinden bahsediyorsun ki?
Asıl sen neden bahsediyorsun?
Kocalık görevimden bahsediyorum. Kız benimle daha evlenmeden benim bu göreve hazır olmadığımı anlamış.
Bitti bu iş ya. Bu iş bitti.
Saçmalama oğlum. Biter mi? Böyle kendini koyuvermekle, perişanlıkla olmaz bu iş. Bak biz de babanla gidip bir konuşup özür dileyelim diyorduk. Oğlum sen üzülme mi? Her şey hallolur.
Anne neyine üzülmeyeyim ya? Bırakın bu işleri, neyine üzülmeyeyim ya?
Üstüme iyilik sağlık. Şimdi suçlu biz mi olduk oğlum?
Hepimiz suçluyuz. Yok perdeler, yok davetiye, polis evinde düğün. Hepimiz el birliğiyle bunalttık kızı. Sonuç? Ne işte, düğün müğün yok. Tamam.
Abi var ya, Aslı'yı gözden kaybedersek bittiğimiz andır yani. Bittiğimiz andır.
Korkma birader, peşindeyiz işte ya.